Arkadaşlar, bugün yeni bir Türk kanallar eklentisi ekleyeceğiz. Onun için şimdi Kodi'yi açtım. Şimdi yine ayarlara gidiyoruz. Ayarlardan dosya yöneticisi. Yeni kaynak ekle diyoruz. Buraya şu verdiğim adresi yazıyoruz. Tamam'a basıyoruz. İsmini de baş harfini ben büyük harfle yaptım. Bu şekilde yazıyoruz. Tamam'a basıyoruz. Tamam'a bastıktan sonra geri diyoruz. Eklentilere geliyoruz. Zip dosyasından indir. Direkt'e geliyoruz. Buradan bunu indiriyoruz. Bekliyoruz. Köşede hemen yüklendiğini gösterdi mi? Depodan yükle diyoruz. Yine Direkt'e geliyoruz. Video eklentileri. Buradan bakıyorum. Vavo eklentisini buluyoruz. Bu kartal suratını, Vavo eklentisini gördünüz mü? Yükleye basıyoruz. Yüklenmesini bekledik. Evet, yüklendi hemen. Geri diyoruz. Ana sayfaya geliyoruz. Eklentiler kısmına geldiğimizde burada eklentimizi görüyoruz. Buradan en altta Türk, Türkiye'yi Almanca olarak yazmışlar. Buna giriyoruz.
Şu an hangi kanalı, bu dört kartlar pek göstermiyor ama aşağıda alfabetik sıraya göre bakın A Spor'dan başlıyor, A Haber'den başlayıp alfabetik sıraya göre mesela A T V'yi açalım. Bekliyoruz. Açmadı bunu. İptal ettim. Diğerine basalım. Açtı bakın.
Evliliğe ilk adımı Enza fırsatlarıyla atın. Yeni Kante yemek odası, yatak odası, koltuk takımı.
Bein Spor, mesela bu yine B B C'ye bakalım.
Evin tüm mobilyaları yüz on dokuz bin dokuz yüz doksan T L ve on üç bin üç yüz otuz iki T L'den başlayan taksitlerle.
En üsttekini denedim. Bakın.
Korkularınızın nasıl üstesinden geleceğinizi size göstereceğim.
Şu an açtı.
Wim Hof'la soğuğa karşı. B B C Earth'te izleyin.
Spor kanallarından bir tanesini deniyorum.
Buralara düşmek için sabırsızlanıyorum. Vay!
Evet.
Kaan Dobra. Kaan Dobra.
Açtı. Gördüğünüz gibi şu an hepsini açtı hemen hemen.
Serdar. Sekti. Kaleci Koraç'ın elinde kalıyor top. Tuncay, Tuncay topu kontrolünde tutuyor.
Şu anda maç yok ama tabi
Soner, Erzurumspor sağdan geliyor.
kanalına bakalım bir.
Ergin, Ergin sıfıra inip ortasını sert yapıyor, sekti. Kalenin önünden geçiyor. Simicic.
T harfine geldim.
Cüneyt. Tekrar Simicic. Erzurumspor tehlikeli
Maç saatinde gösterir maçları. Şu an öyle denemek için açtım. Biraz geçişler yavaş oluyor ama şu an gösteriyor bakın.
Var. Gol Haraldsson. Bu kez Lille taraftarları ayakta.
Gerçekten şu ana kadar Haraldsson çok hırslı bir görüntü çizdi sahada.
Burada Türk kanallarının hepsi var. Bütün platformların kanallarını gösteriyor hemen hemen.
İzlandalı ve golünü attı bu pozisyonda.
Yerel kanalların yüzde doksanı gösteriyor.
Tekrar seyrediyoruz. Benjamin Andre böyle veriyor pasını.
Buradan istediğinizi izleyebilirsiniz.
Jonathan David. Zamanlama mükemmel. Düşünce mükemmel ve Haraldsson
Yeşilçam T V'ye bakalım bir de.
gol vuruşu, o da çok güzel.
Bire bastım, Yeşilçam bir. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Açmadı bunu. Açabilir de bekliyorum yine de. Geri diyelim. Açtı şu an. Geçişler biraz geç oluyor ama daha sonra çocuk kanallar, spor kanalları, ulusal kanallar, yerel kanallar, haber kanalları hepsini açıyor şu anda. Ee, Türkiye'dekiler belki açmayabilir. V N P yükleyerek deneyebilirsiniz. Ben Türkiye'de yüklemeden denedim, açmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız yeni yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sana göstermek istediğim şey burada. Yani benim evimde.
İyi günler.
Hı hı. Kendimi bildim bileli.